Sevgili dostlar merhaba. Ben Ayla İzgin. Bugün sizler için ilk defa video çekmeye başlıyorum. Doğal olarak biraz heyecanlıyım. Umarım iyi bir çalışma olur. Bugün sizlerle birlikte bu görselde görmüş olduğunuz hasır vazoyu çalışacağız. Malzemeleri zaten videonun başına ekledim. Gerekli malzemeleri. Umarım iyi bir çalışma olur. Sizler de izlemekten zevk alırsınız. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve iyi seyirler diliyorum. E, projemize ilk olarak e, plastik objeyi birer santim aralıklarla e, mezura yardımıyla işaretleyerek başlıyoruz. Daha sonra bu işaretlediğimiz yerleri e, ben lehim makinesi kullandım. Ama siz lehim makinesi yoksa e, bir çiviyi ya da bir şişi ısıtarak onunla da delebilirsiniz. İşaretlediğimiz yerlerden objemize delikler açıyoruz. Daha sonra açmış olduğumuz bu deliklerin çapaklarından kurtuluyoruz. Bir falçata, bıçak, herhangi bir kesici aletle, jiletle olabilir. Çapaklardan kurtuluyoruz. Öreceğimiz hasır, mısır koçanı, artık neyle örecekseniz hasır ip olur, kesmemesi için o çapakları temizliyoruz özenle. Daha sonra vazomuzun üst kısmını rahat örebileceğimiz bir aparat hazırlıyoruz. E, bu aparatı e, bir kalın bir pipet e, ucunu beş altı santim boyutlarında kesiyoruz. Mısır koçanlarını ıslatıyoruz. E, daha sonra kurumaması için havluya sarabilirsiniz. Çabuk kuruyorlar çünkü. E, pipetin içi dolacak kadar, kalın pipet demiştik zaten. E, pipetin içi dolacak kadar içine sıkıştırıyoruz. Ucundaki sert kısımlarını keserek pipetin içine sıkıştırıyoruz. Sonrasında iğne ardı e, her delikten geçirerek iğne ardı dikiyoruz mısır koçanlarını oraya. Ve böylece ilk sırayı oluşturmuş oluyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun başında da belirttiğim gibi E, bu ilk videom olduğu için e, çok fazla görsellerini istediğim gibi ayarlayamadım. Yani e, tam net belirtemedim e, nerelerden diktiğimi. E, ama çok da önemli değil. Yani e, iğne ardı dikebilirsiniz, çapraz dikebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Mühim olan o mısır koçanlarını e, belirli bir düzende o plastik e, objenin üzerine tutturmak. Bir de e, ek yerlerini, mısır koçanlarını birleştirdiğiniz ek yerlerini mümkün olduğu kadar e, mısır koçanlarını çevirerek e, arada bırakmaya, orta kısımda bırakmaya gö- çaba gösterin ki e, dışarıda kötü bir görüntü oluşturmasın. Evet, ilk sıramızı tamamladık. İkinci sıramızda artık e, plastik objenin deliklerine batmıyoruz. E, ikinci sıraya geçtik ve e, her e, bir önceki diktiğimiz dikişin üzerinden alıyoruz yine iğne ardı dikişimizi. Arkadaşlar, tripodu dün aldım. Edit programı bugün yükledim. Kendi kendime burada bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Umarım oluyordur. E, tabii gönül isterdi ki e, altta fon müziği olsun. E, çalışmamı size daha böyle ayrıntılı tek tek gösterebileyim, sunabileyim. Ama umut ediyorum bu ilk gün, ilk video. Bir dahaki çalışmalar daha güzel olacaktır. Öyle umuyorum. Yine de ilk sefere göre fena olmadı, ne dersiniz? Arkadaşlar, ben dikişlerde kağıt iplik kullandım. E, bildiğiniz gibi bu kağıt iplikler çile olarak satılıyor. E, dolayısıyla örürken, dikerken bayağı zorlandım tek tek açmaya. E, benim ufaklıktan yardım istedim. E, o da çok büyük bir zevkle, büyük bir şevkle bana yardım etti. Zaten görüyorsunuz ne kadar büyük bir zevkle yardım ettiğini. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Ve o tombik yanaklarından öpüyorum. Bu arada üçüncü sıraya geçtik. Yine üçüncü sırada da aynı şekilde ikinci sıranın dikişlerine batmıyoruz. Üçüncü sıranın dikişlerine, pardon, ikinci sıranın dikişlerine batarak devam ediyoruz. Birinci sıraya batmıyoruz. Ve böyle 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 dördüncü sıra, beşinci sıra hepsini sırayla devam edeceğiz. E, bu arada bu mısır koçanlarıyla birkaç çalışmamız daha olacak. Birkaç proje daha var aklımda. Onları da sırası geldikçe sizlerle teker teker paylaşmayı düşünüyorum.
Bu arada vazomuz artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ee, bunun ağzını, e, istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz, ağız kısmını. Ee, daha uzatabilirsiniz. Yukarıya doğru çıktıkça genişletip farklı bir form verebilirsiniz. Bu şekilde kısa da bırakınca çok tatlı duracak gibi geldi bana. Yani o artık sizin göz zevkinize kalmış. Nasıl çalışmak isterseniz her türlü tatlı oluyor. Bu toprak altından çıkan, e, testilere çok benzettim ben. Tarihi eserler oluyor ya. E, onlara çok benziyor ve o görüntüsü de hoşuma gitti açıkçası. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, artık son rötuşlarını yapıyoruz. E, ağız kısmını örmemiz bittikten sonra ipliği sağlamlaştırıp görünmeyecek şekilde aradan sokarak ipi alt kısımlardan bir yerden çıkartıp kesiyoruz. Daha sonra formunda biraz oynamalar yapıp elimizle düzelterek şekil veriyoruz formunu da. Ve böylece vazomuz bitmiş oluyor. Yapanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve hoşça kalın.